Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Tarih Podcastleri serimize devam ediyoruz. 6. podcastimiz Orta Çağda Dünya ile Platon Akademi'de sizlerle beraber konularımıza devam ediyoruz. Bir önceki podcastimiz itibariyle konu notlarımızın tamamı, linkleri aşağıdaki açıklamada mevcut arkadaşlar. Bu notların tamamı ÖSYM'nin çıkmış sorularına göre oluşturuldu. Yani konu anlatımlardan bana göre çok daha değerli notlar. Çünkü nokta atışı notlar, ne eksik ne fazla, direkt ÖSYM'ye uygun notlar. Bu kalan zamanınızda bu notlar sizlerin çok işine yarayacak arkadaşlar. Linke tıklayıp indirip podcast'i de bu notlarla beraber takip ederseniz biz bu tarihte ateş ederiz, şov yaparız arkadaşlar. Bugünkü konumuz Orta Çağda Dünya. Bugün sizlerle beraber kavimler göçünü konuşacağız. Haçlı seferlerini konuşacağız. Ve arkasından son olarak 100 yıl savaşlarını konuşup 7. podcast'imize geçeceğiz. Türkiye tarihine geçeceğiz. Orada da 1. Beylikler, 2. Beylikler, Anadolu Selçuklu'yu konuşacağız ve serimize devam edeceğiz. Evet, kavimler göçüyle başlayalım arkadaşlar. Kavimler göçünü başlatan Çin egemenliğine girmek istemeyen Hunların batıya doğru hareket etmesi ve bu da dünyada kitleler halinde göçleri başlatıyor arkadaşlar. Kavimler göçünün sonuçları arkadaşlar, Roma parçalanıyor. Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılıyor. Krallıklar zayıflıyor. Hristiyan dünyası Katolik ve Ortodoks ayrımına giriyor arkadaşlar. Feodalite ortaya çıkıyor. Yani derebeylikler ortaya çıkıyor. Skolastik düşünce ortaya çıkıyor. Skolastik düşünce nedir? Din ne derse o. Din adamının söylediği şey kanundur. Din adamının söylediği şey Allah'ın direkt yeryüzünde hani temsilcisi o adamlar. Hani ne derse kabul ediyorsunuz. Bu şekilde bir düşünce ortaya çıkıyor. Tabii ki bu da sınıfsal ayrımları keskinleştirir. Yani düşünsenize, bir insanın söylediği kanun niteliğinde, ağzından çıkan her şey doğru. Kesin bir şekilde reddedemezsiniz. Aslında ruhban yani kilise sınıfının sınıfsal ayrımda üst seviyede olmasını, reddedilemez olmasını, mutlak olmasını keskinleştiriyor arkadaşlar. Yani kilisenin gücünü çok ciddi oranda skolastik düşünce arttırıyor. Ve skolastik düşünce ile gelen bazı terimler var arkadaşlar. Enterdi var, aforoz var, endüljans var ve engizisyon var. Bu terimlerin anlamları neler? Enterdi, papalığın belli bir bölgede dini törenlerin yasaklaması arkadaşlar. Dini törenleri yasaklaması ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Örnek veriyorum, orada papalığın istemediği bir adam var. Papalığa teslim edilmesi isteniyor. Veya işte aforoz ettiği bir kilise var. Kiliseyi de bu arada komple aforoz edebiliyor, dinden çıkarabiliyor. Hatta bu arada aforoz da söylemiş olduk. Kiliseyi komple aforoz ediyor. Halk hala oraya gidiyorsa, papalığa karşı bir şey yapıyorsa, papalık tepki olarak işte sana dini törenleri yasaklıyorum, senin dini törenlerin kabul olmuyor şeklinde enterdi dediğimiz uygulamayı yapabiliyor. Afaroz dediğimiz şeyi demin söyledik, dinden çıkartma arkadaşlar. Endüljans da para karşılığı cennetten arazi satıyorlar. Hatta çocukluğumdan beri bana büyüklerim şöyle bir hikaye anlatır. Bir gün bir Türk İtalya'ya gitmiş, kiliseye girmiş, demiş ki cehennemdeki tüm arazileri bana sat. Papaz da satmış, adam dışarı çıkıp demiş ki ey ahali, hepiniz artık cennetliksiniz, cehennemin tamamını ben satın aldım. Böyle bir espri de dönerdi çocukken.
Engizisyon da arkadaşlar kilisenin mahkemeleri, dini mahkemeler. İşte burada aforoz oluyor, idam oluyor. İşte yani kilise kendi kendine mahkeme kuruyor. Bu kurdukları mahkemeye de Engizisyon deniyor. Kavimler göçü hakkında arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Sebep ne arkadaşlar? Çin egemenliğine girmek istemeyen Hunlar batıya doğru göçünce kitleler halinde göçler oluyor batıda da. Bu da kavimler göçünün sebebi oluyor. Sonuçları da konuştuk. İşte skolastik düşünce ortaya çıkıyor, krallıklar zayıflıyor. Doğu Roma, Batı Roma, Katolik, Ortodoks falan diye konuştuk. Şimdi gelelim Haçlı Seferlerine. Haçlı Seferlerinin arkadaşlar biz dini nedenlerini, siyasi nedenlerini, ekonomik nedenlerini konuşacağız. Birçok Haçlı Seferi var. Yani ezberleyemeyeceğiniz kadar çok Haçlı Seferi var. Ama bizim için 4 tanesi çok önemli. Ve bunun birincisi ve dördüncüsü en önemlisi. Yani ilk dördünü bilin ama 1 ile 4'ü kesin bilin. Çünkü 1 ile 4'ün çok fazla önemi var bizim için. Zaten Haçlı Seferlerini anlatırken ben 1 ve 4'te biraz detaya ineceğim. Dini nedenlerine gelelim bu Haçlı Seferlerinin. Haçlı Seferleri çok önemlidir arkadaşlar. ÖSYM mutlaka her sene soru sorar. Konu olarak da sorar, soru içinde soru olarak da sorar. O yüzden dikkat edin. Dini nedenleri Papa'nın teşvik etmesi. Papa'nın arkadaşlar Hristiyanlara hadi savaşın, doğuya gidin, doğuya işte Hristiyanlığı yayın şeklinde teşvik etmesi. Savaşanlara cennetin vaat edilmesi. Mesela siz fakir bir insansanız, endülcans yapamıyorsanız, yani cennetten arazi satamıyorsanız, alamıyorsanız cennetten araziyi ne yaparsınız? Hayatınızı verirsiniz. Hayatınızı ortaya koyarsınız. Çünkü şunu düşünüyorsunuz: bu dünya geçici, ben öbür dünyada ya cennete gideceğim ya cehenneme gideceğim. Ben Haç seferine katılırsam garanti cennete gideceğim diyerek aslında onların umutlarını da sömürmüş olursunuz. Yani bu şekilde cennete vaat edilmesiyle Haç seferlerine katılımda oluyor. Kudüs'ü Filistin'in geri alınmak istenmesi, Katolik ve Ortodoks yarışı arkadaşlar dini nedenleri. Siyasi nedenleri şövalyelerin macera arayışı. İlkokuldan beri okuduğumuz bir roman vardır, Don Quixote. Don Quixote arkadaşlar aslında burada anlatılan bir şövalyedir. Şövalye macerası arayan bir kişidir. Burada siyasi nedenlerden bir tanesi şövalyelerin macera arayışı. İkincisi Büyük Selçuklu Devleti'nin Anadolu'yu ve Bizans'ı tehdit etmesi. Bizans ikide bir diyor ki Papa Papa bana yardım et. Bana giren sana da girer. Benden çıkar sana girer. Ben yıkılırsam sana gelecek diyerek Büyük Selçuklu'yu tehdit olarak görüyor ve Bizans sürekli yardım çığlığında bulunuyor. Ekonomik nedenlerine gelecek olursak Doğu'nun zenginliklerinin ele geçirilme düşüncesi arkadaşlar. Avrupa Doğu'daki ticaret yollarını ele geçirmek istiyor. Nasıl şu an Avrupa Doğu'ya göre daha zenginse o dönemde Doğu Avrupa'ya göre daha zengin arkadaşlar. Avrupa sürünüyor, Avrupa yoksul ama Doğu zengin. O yüzden Avrupa Doğu'nun zenginliklerini kendileri elde etmek istiyor. Kendileri de paylaşmak istiyor. Soyluların toprak elde etme düşüncesi var bir de ekonomik sebeplerde arkadaşlar.
Gelelim şimdi sebepleri geçtik. Yani şu an sebepleri tamamladık. Haçlı seferlerine geliyoruz. Birinci Haçlı Seferi arkadaşlar. Her olayın bir nedeni bir de sonucu vardır. Birinci Haçlı Seferi'nin nedenlerinden başlayalım. Malazgirt Savaşı 1071'de Alparslan Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Sen bir Türkiye yürü dersen o Türk savaş mı var hadi koşalım diyerek yürür. Anadolu'nun kapıları Türklere açılınca Bizans bağırıyor. Bana girdi benden çıkar sana girer. Dikkat et. Bana yardım et, ben yıkılırsam size girer diyerek Papa'ya sürekli yardım çağrısında bulunuyor. Anadolu Selçuklu'nun kurulması yine nedenlerinden bir tanesi. Sonuçlarına gelelim. Öncelikle şunu bilin arkadaşlar. Birinci Haçlı Seferi başarılı olan tek Haçlı Seferi arkadaşlar. Tek başarılı olan bu. Diğer üçü vasat. Bitiyor. Yani hatta dördüncüsü amacından da sapıyor. Başarılı olan tek Haçlı Seferi'dir. Anadolu Selçuklu'nun merkezi İznik'ten Konya'ya taşınmıştır arkadaşlar. Anadolu Selçuklu'nun ilk başkenti İznik'tir. Anadolu Selçuklu'nun başkenti ilk İznik'tir arkadaşlar. Daha sonra Konya'ya taşınır. Kutalmışoğlu Süleyman Şah 1077'de arkadaşlar İznik'te Anadolu Selçuklu'yu kurmuştur. Ama Haçlı Seferlerinin ilkinden sonra, yani ilk Haçlı Seferi'nden sonra yani Anadolu Selçuklu'nun merkezi İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. Kudüs Haçlıların eline geçmiştir arkadaşlar. Birinci Haçlı Seferi ile Kudüs Haçlıların eline geçmiştir. Ama Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri alıyor. Bu da 3. Haçlı Seferi'nin sebeplerindendir. İkinci Haçlı Seferi'ne gelecek olursak arkadaşlar, Urfa arkadaşlar Haçlılardan geri alınıyor. Bundan dolayı Haçlılar bir daha toplanıyor. Biz zaten birincide Anadolu'nun içinden geçtik. Dünyaya gösterdik gücümüzü. Tekrar toplanıyorlar ama başarısız oluyorlar. Üçüncü Haçlı Seferi arkadaşlar. Demin ne dedik? Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü alıyor. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü alınca Haçlılar diyor ki hayır alamazsın, bizler için önemli ve tekrar toplanıyorlar. Ama Haçlılar başarısız oluyor. Dördüncü Haçlı Seferi. Dördüncü Haçlı Seferi'nde ne var? Amacından sapan Haçlı Seferi'dir arkadaşlar. Bunu bilmeniz yeterli. İstanbul'u yağmalıyorlar. Adamlar Avrupa'dan bir geliyor. Lan diyor biz orada kuru ekmek arıyoruz. Burada pasta yiyorlar. Yok öyle yağma diyorlar. Yağmalamaya başlıyorlar. Ve İstanbul'da Katolik Latin Krallığı kuruluyor arkadaşlar. Katolik Latin Krallığı kuruluyor. Haçlı seferlerinin sonuçlarına gelecek olursak ne dedik? Her şeyin bir nedeni bir sonucu vardır. Sonuçları neler? Feodalite zayıflıyor. Merkezi krallıklar zayıflıyor. Bizans Anadolu'daki toprakları geri alıyor arkadaşlar. Bir kısmını geri alıyor. İslam dünyası Moğollara karşı zayıf kalıyor. Bunlar siyasi nedenler ve İslam dünyası neden Moğollara karşı zayıf kalıyor? Çünkü bir yandan Haçlılarla uğraşıyorsunuz, bir yandan batıda İlhan İmparatorluğu'nun tehlikesi var. Ve savaştan savaşa koşmaktan İslam orduları, İslam dünyası zayıflamaya başlıyor. Doğu ve Batı ticareti gelişiyor arkadaşlar ve bankacılık gelişiyor. Özellikle tapınak şövalyeleri arkadaşlar günümüz bankacılık sistemini kurmuştur. Kriptex dediğimiz bir şeyle, yani şöyle anlatayım, bu da size genel kültür olsun.
Arkadaşlar tapınak şövalyeleri bankacılık sistemini nasıl kuruyor biliyor musunuz? Adamlar işte dünyanın farklı bölgelerine, kalelerine diyorlar ki burası işte bir banka, şurası bir banka falan. İşte örnek veriyorum, Haç seferine giden bir adam paraya hiç mi ihtiyacı olmayacak? Olacak. Adam savaşa gidiyor. O kadar malını yanında taşıyamaz. Veya işte Kudüs'e hacca giden hacılar işte ne yapacak? Parayı tamamını yanında taşıyamaz ki. Ne yapacak? Diyecek ki Tapınak Şövalyesi'nin işte örnek veriyorum nereden? Venedik Tapınak Şövalyesi kalesine gidiyor. Diyor ki ben şu kadar malım var, al sana veriyorum. Kripteks'in içine bir belgeyle bu malın karşılığı yazılıyor. Daha sonra Kudüs'e gidiyor ve işte İznik'e gidiyor. Oradaki Tapınak Şövalyesi kalesine gidiyor. Kripteks'i veriyor. Orada açıyorlar bu Kripteks'i. Ha senin şu kadar malın varmış. Adam diyor ki bana işte 1000 gümüş vereceksin bu maldan. Karşılığını İznik'ten alıyor. Bankacılık sistemi Kripteks'le, Tapınak Şövalyeleri, Haçlı Seferleri bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Gelelim küresel sonuçlarına. Barut, pusula, kağıt matbaa Avrupa'ya gidiyor. Bunun ne önemi var? Coğrafi keşifleri önemi var arkadaşlar. Avrupa sıfır sayısını öğreniyor. Bizans eserleri Avrupa'ya kaçırılıyor. Neden? Çünkü 4. Haçlı Seferi'nde Bizans'ı yağmaladılar. İstanbul'u yağmaladılar. Bizans'ın eserleri Avrupa'ya kaçırılıyor. Avrupa İslam medeniyetini yakından tanıyor arkadaşlar. Son olarak bu konuyla alakalı konuşacağımız son şey Yüzyıl Savaşları. Arkadaşlar 1337'de başlıyor. 1453'e kadar. 116 yıl sürüyor ya savaş. 116 yıl sürüyor. İngiltere ile Fransa arasında oluyor. Ve savaşı Fransa kazanıyor. Fransa bu savaşı kazandıktan sonra Fransa'da milli bilinç oluşmaya başlıyor. 116 yıl boyunca savaştınız ve kazandınız ya, hani gurur verici bir şey zaten. Arkadaşlar Osmanlı kurulurken bu yüzyıl savaşlarının devam etmesi Osmanlı'nın çok işine yarıyor. Çünkü düşünsenize Avrupa size bulaşamıyor. Niye? Adamlar savaşıyor. Kendi aralarında savaşıyor. O yüzden Osmanlı'nın kuruluşunda etkilidir. Orta Çağ'da dünya konusunda söyleyeceklerimiz bu kadardı. Notları çıkartın. Notlar üzerinden siz de kendiniz not alarak çalışmalarınızı yapın. Çalışmalara devam ediyoruz. Çok kısa bir sürede de bu tarihi bitireceğiz. Podcastleri bir defa dinlemeyin. Bir iki defa dinleyin. Boş vakitlerinizde dinleyin. Boş vakitlerinizi sınava yönelik kaliteli bir şekilde geçirin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınav döneminde başarılar. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.